Arkadaşlar selam, ben Cemre. Umarım iyisinizdir ve gününüz güzel geçiyordur. Eğer beni tanımıyorsanız ben Cemre. Çizim, ajanda vesaire bu tarz vlog tarzı videolar paylaşıyorum. Böyle kendi çapımda eğleniyorum diyebiliriz. Bugünkü videomda da Pinterest'ten referans aldığınız fotoğrafları nasıl kendi tarzınıza uyarlayabilirsiniz bundan bahsedeceğim. Çok minik değişikliklerle gördüğünüz çizime, gördüğünüz tasarıma nasıl kendinizi uyarlayarak farklı bir şey ortaya çıkarabilirsiniz? Biraz bunlardan konuşacağız, bunlardan bahsedeceğiz. Benim çok sık kullandığım bir yöntem çünkü genelde evden pek çıkmıyorum. <laughs> O yüzden çok fazla ilham dolu olamıyorum ve ister istemez gözüm Pinterest'e kayıyor. Bu zamanda da o zaman da Pinterest'teki gördüğüm şeyin aynısını yansıtmayı sevmiyorum. Çünkü emek hırsızlığı gibi olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden birazcık kendime göre yorumluyorum. Bunu nasıl yaptığımdan bahsedeceğim. Nasıl detaylara dikkat ettiğimden bahsedeceğim. Böyle bir beraber çizim yapacağız. Umarım videomu beğenirsiniz şimdiden. Eğer beğenirseniz beğenebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz ve bir yorum bırakabilirsiniz bana. O zaman daha fazla uzatmayayım ve videomuza geçelim. Bu arada söylemeyi unuttuğum bir şey var. Haftaya çok hoşunuza gidebilecek bir video paylaşacağım. Bir sketchbook tur, yani eskiz defteri turu yapacağız. Eskiz defterimin yarısına kadar geldim ve eskiz defterimi artık sizinle paylaşmak istiyorum. Bu dipnot bitti.
Evet arkadaşlar, seslendirmen Cemre geldi. Merhabalar, hellolar. Ben de evet hoş buldum. Bugün dediğim gibi Pinterest ilhamlı bir çizim yapacağız. Kendimize göre bunu uyarlayacağız. İlk önce kullanacağım renkleri seçiyorum. Şu referans fotoğrafını da köşeye koyuyorum. Referans fotoğrafındaki resim aslında daha mavi tonlarında olan, işte iki tane leyleğin olduğu, kızın elinde bir çiçek tuttuğu tatlı bir fotoğraf. İşte yıldızlar var vesaire. Bunu biraz daha kendime göre yorumlamaya çalışacağım. Aslında genelde bu tarz referans fotoğraflar kullandığım zaman çizimin bazı yerlerini bayağı değiştiriyorum. Ama bu çizimin kompozisyonunu çok beğendiğim için bozmak istemedim. Gerçekten çok özgün geldi ve güzel geldi. Ve aslında birazcık onu korumak istedim. Burada kendi ten rengini kendime göre boyuyorum. Ben daha çok sarı alt tonlu bir ten rengi tercih ettim. Ardından lileyle gölgelendiriyorum. Bu çizimde saçlarda, kıyafetin renginde, kuşların renginde hafif değişiklikler yaparak aslında birazcık kendimi uyarlamaya çalışacağım. Birazcık size tüyo vermeye çalışacağım. Genellikle ilham almak için hep Pinterest'e uğruyoruz. En azından ben kendi adıma konuşayım. Ben genelde hep Pinterest'e uğruyorum ve referans fotoğraflar arıyorum genelde. Kendi tarzıma uygun, sevdiğim şeyleri çizmek çok hoşuma gidiyor. Başka sanatçıların yarattıklarını görmek çok hoşuma gidiyor. Neler çizdiklerini görmek çok hoşuma gidiyor ve aslında kendime göre de bunu yansıtmak istiyorum, yansıtmaya çalışıyorum. Bu çizimde de kızın vücudunda, saçında, kıyafetinde mavi tonlarını ağırlıklı kullanacağım. Fakat leyleklerde daha fazla, daha farklı renklere gideceğim. Bunu ilerleyen aşamalarda zaten göreceğiz. Gölgelendirme aşamasında sanatçının kullandığı tekniği kullanıyorum aslında. Blok blok renkleri işliyorum. Normalde ben renkleri karıştıra karıştıra ilerlerim. Fakat bu çizimde birazcık daha blok blok renkleri koymaya özen gösterdim.
Saçın tonunu çok fazla benzetmedim mesela. Daha açık bir bebek mavisi tonunda yapmaya çalıştım. Aslında resimdeki daha petrol yeşiline kayan bir tondu. Ben daha bebek mavisini daha çok yakıştırdım. O yüzden bu şekilde kullanmak istedim. Ardından üstüne geçiyorum. Üstte de kıyafette de ombre bir etki kullanmak istemedim açıkçası. Direkt koyu bir lacivert kullanmak istedim. Direkt aynısını kopyalamak istemedim. Aslında çizimde herhangi bir şey değiştirmek o çizimi ister istemez daha farklı gösteriyor. Ya çizimi değiştirirseniz, ya kompozisyonu değiştirirseniz ya da rengi değiştirirseniz ister istemez göze daha farklı geliyor ve sizin kattığınız bir şey olmuş oluyor. Tabii referans aldığımızda, bunu bir yerde paylaştığımızda Instagram olur, YouTube olur, çizeri etiketlemekte büyük önem taşıyor. Çünkü diğer türlü birazcık daha bana emek hırsızlığıymış gibi geliyor. Herhangi bir şey değiştirmeden olduğu gibi koymak, sanatçıyı etiketlememek, paylaşmamak vesaire. Bunlar birazcık bana emek hırsızlığı gibi geliyor. O yüzden buna çok dikkat etmeye çalışıyorum. Neyse bacılarım. Çizimi ben bir yandan yapa durayım, bir yandan da birazcık sizinle sohbet edelim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben bu aralar iyi olmaya çalışıyorum. Yeni bir düzene alışmaya çalışıyorum. Yeni bir hayata alışmaya çalışıyorum. Hayatımda çok kısa sürede çok birdenbire ani ve fazla değişiklik yaşadım. İşte mezun olmam, arkadaşlarımdan ayrılmam, farklı bir şehre taşınmam, yeni bir düzene adapte olmaya çalışmak, işte ailemle tekrardan yaşamaya adapte olmaya çalışmak vesaire. Beni gerçekten nasıl etkiledi çok sindiremedim bile. Çünkü hayatım boyunca İstanbul'da yaşadım. Sonra üniversite için Eskişehir'de yaşadım. Şimdi İzmir'de yaşıyorum vesaire. Hem bu şehre adapte olmak şu an bana zor geliyor. Buranın insanlarını anlamaya çalışıyorum. Yapısını çözmeye çalışıyorum. Çünkü gerçekten İstanbul'daki insan yapısıyla, Eskişehir'deki insan yapısıyla asla kıyas edilemez bir noktada. Yani İstanbul'da herkes kendi hayatını yaşıyor. Herkes birbirine sataşıyor. İşte bir kaos var. Sürekli tetiktesin. Birisi bana laf atar mı? Birisi beni rahatsız eder mi? İşte sinirli birine rast gelir miyim vesaire diye sürekli bir tetik halindesin, panik halindesin İstanbul'da. Eskişehir'de bunun tam tersi. İstediğin her şeyi yapma özgürlüğün var. Kimse sana karışmıyor, bakmıyor, etmiyor. Kimsenin umrunda değilsin. Yani istediğini giyebilirsin, istediğini yapabilirsin, istediğin yere istediğin saatte gidebilirsin. Bir kadın olarak özellikle. Cidden çok özgür bir şehir. İstediğini yapabiliyorsun. O yüzden Eskişehir'i bu açıdan çok özlüyorum. Yani atıyorum gece 11-12 çok rahat bir şekilde dışarı çıkıyorsun ve kimse sana hiçbir şey demiyor, demeyi de düşünmüyor, bakmıyor bile ve bu bir kadın için aslında çok güzel bir şey. İzmir'in henüz o kadar fazla tecrübe edemedim. Yani insanları nasıl, sinirli mi, iyi mi? Çok fazla algılayamadım açıkçası ama birazcık pasif bir halkı varmış gibi hissettirdi bana. Yani herkes kendi halinde gene. Ama insanlar biraz daha durgun geldi, biraz daha sakin geldi. Bot gibi geldiler bana ya, bilmiyorum. <laughs> Yani insanlara bakıyorum ve şeyi sorguluyorum. Yani cidden bu insanların bir hayatı var mı diye böyle bir sorguluyorum. Onlar da beni sorguluyor olabilirler büyük ihtimalle.
Bu arada ben küçükken böyle 7-8 yaşlarındayken diğer insanların bir hayatları olduğunu şey etmiyordum yani, bilmiyordum. Hani kimsenin hayatı yok, bir tek benim hayatım var sanki. Öyle bir kafadaydım yani o yaşlarda. Tabii bunu <laughs> zamanla rüyamdan uyandım yani. Hala mesela 23 yaşındayım. Hala bana çok enteresan geliyor. Herkesin bir kendine özgü bir hayatı olması, kendi uğraşları olması, çabaları olması, hayalleri olması, dertleri olması. Hala sindirebildiğim bir şey değil. Çünkü herkes tek başına işte kapalı kapılar ardında yaşıyor. Kimse kimseye belli etmiyor, göstermiyor duygularını vesaire. O yüzden hala bu yaşta bile insanların kendine ait hayatları olduğunu kabullenmek bana zor geliyor. Bilmiyorum, gerçeklik algım çok şey diyor yani, böyle şaşırıyor, karışıyor. Bilmiyorum ne hissetmem gerektiğini. Aynı zamanda üniversiteden mezun oldum dediğim gibi. Üniversiteden mezun olmak bana birazcık... Evet, küçük bir kardeş krizi çözüldü az önce. Üniversiteden mezun olmak da şu an tuhaf hissettiriyor. Çünkü üniversitede sürekli her gün bir uğraşım, bir problemim, bir yapmam gereken bir iş vardı. Sürekli kafam bir şeylerle meşguldü. Bir proje, bir ders, işte bir koleksiyon hazırlıyorduk, bir şey tasarlıyorduk. Sürekli kafam çok doluydu, çok üretkendim aslında. Ve o hayattan, o dolu dolu hiperaktif hayattan birdenbire böyle işsiz güçsüz <laughs> olduğum bir zamana girmek bana çok tuhaf hissettirdi kendime. Bir yandan iş bakmaya çalışıyorum, iş bakıyorum. Bir yandan evde nasıl kaliteli zaman geçirebilirim, bununa odaklanıyorum. Genelde resim çiziyorum, bir şeyler okuyorum, bir şeyler izliyorum. Hani daha çok kendimi mutlu edecek aktiviteler yapmaya çalışıyorum. Beni sıkmayacak, kafamı boşaltacak şeyler yapmaya çalışıyorum. Çünkü herhangi bir şey yapmadığımda ister istemez düşünüyorum. Yani iş bulabilecek miyim? İşte mutlu olabilecek miyim? İş bulduğumda hayatım nasıl bir yere gidecek? İşte nasıl insanlarla tanışacağım? Neler olacak? Alışabilecek miyim? Mutlu olabilecek miyim? Falan böyle kaos düşünceler sarıyor kafamı. Aslında rahat olmam gerekiyor. Bunun da ben de farkındayım. Birazcık yoluna bırakmam, rayına bırakmam gerekiyor. Olacaksa olur, olmayacaksa olmaz diyebilmem gerekiyor. Ama durumun içindeyken bunları söylemek o kadar kolay olmuyor benim için. Başka ne diyebilirim? Bu şekilde hayatım şu anda bir gelgitte. Tam olarak nerede olduğum belli değil. Nasıl bir duygu durumunda olduğum belli değil. Ne hissettiğim belli değil. Arkadaşlarımdan uzak kalmak bana tuhaf hissettiriyor. Çünkü hayatımın son 5 senesinde özellikle o insanlarla yedim, içtim, gezdim, eğlendim, uyudum, kalktım. Her şeyi onlarla yaptım ve birdenbire onların olmaması bana çok şey hissettirdi. Yani sanki hiç o anılarımız yaşanmamış gibi hissettiriyor. Yani neden bu kadar ayrı kaldık diye sorgulatıyor. İşte özlediğimi düşünüyorum vesaire.
Zaten ayrılık olsun, işte bir insandan uzak kalmak olsun, sevdiğim, değer verdiğim bir insanla arama mesafe girmesi olsun. Bu tarz şeyler beni gerçekten gereğinden fazla üzen şeyler. Arkadaş olur, aile olur, ilişki olur. Genellikle bu kadar uzak kalmayı kaldırabilen bir insan değilim yani. Olmadığımı fark ettim zamanla. Çünkü her insan cidden yanında birini görmek istiyor, bir şey hissetmek istiyor, destek gördüğünü hissetmek, yani destek görmek istiyor, güvenmek istiyor, değer görmek istiyor vesaire. Ve yani o değer verdiğiniz, sevdiğiniz insanların sizden uzak olması gerçekten insana bir süreden sonra çok zor gelmeye başlıyor. Umarım anlatabiliyorumdur net bir şekilde. Biraz fazla cümleleri karıştırmış olabilirim konuşurken. Çok fazla planlamadım konuşmamı. Genelde hep spontane konuşuyorum. Bu şekilde arkadaşlar, hayatımın gidişatı şu an böyle. Memnuniyetsiz miyim? Memnuniyetsiz değilim açıkçası. Memnun muyum? Memnun da sayılmam. Yani şu anda aslında yaşıyorum. Günümü geçiriyorum. En verimli bir şekilde nasıl geçirebilirim ona bakıyorum. Kendimi üzecek şeylerden uzak durmaya çalışıyorum. Daha pozitif şeylere odaklanmaya çalışıyorum. Yani aslında birazcık şu anda kendimi manipüle ediyorum diyebiliriz. İyi şeylere odaklanmaya çalışarak ekstradan. Bu şekilde. Evet, çizime yavaştan geri dönüyorum. Gördüğünüz gibi kuşları böyle rengarenk yapmaya karar verdim. <clears throat> Asıl referans aldığımız çizimde kuşlar gene maviydi. Petrol yeşiliydi. Ben bu şekilde renkli yapmak istedim. Aslında cıvıl cıvıl bir hava kattı çizime. Daha böyle art deco tarzı bir hava kattı. O da benim bayağı bir hoşuma gitti. Bu rengarenk çizim yöntemini diğer çizimlerimde de kullanmak istiyorum açıkçası. Hem bana özgün bir renklendirme çeşidi oldu. Hem de cidden çizimin kompozisyonuna güzel bir uyum sağladığını düşünüyorum. O kırmızı çemberi çizmem, etrafına pembe daireler, işte sarı çizgiler yapmam da aslında daha böyle çizimi eğlenceli gösterdi. Referans aldığım çizimde daha böyle mistik bir hava vardı bence. Daha böyle büyüleyici bir çizimdi açıkçası. Benimkisi biraz daha eğlenceli, işte renkli, tatlı, böyle yaz havasını verecek bir şey oldu. En azından bu tamamen benim düşüncem. Bu şekilde arkadaşlar. Çizimim bu şekilde oldu. Dediğim gibi Pinterest'te bir şey beğendiğinizde ve çizmek istediğinizde çok minik şeyleri değiştirerek daha özgün bir çizim elde edebilirsiniz. Ya rengi değiştirin, ya formu değiştirin ya da kompozisyonu değiştirin. Yani renkleri baz alabilirsiniz, kompozisyonu değiştirirsiniz. Mesela leyleklerin konumunu değiştirebilirdim. Renkleri komple değiştirebilirdim. Yani kızın da bütün renklerini değiştirebilirdim. Mavi hiç kullanmayabilirdim.
Gibi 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 veya kızın bulunduğu pozisyonu değiştirebilirdim. Daha farklı bir poz verebilirdim gibi. Yani aslında referans aldığınızda o çizimdeki en minik değişiklik cidden size özgün bir hava katıyor. Sanki size özgüymüş gibi hissettiriyor. Ama dediğim gibi gene de bu noktada eğer çizim aslına çok benziyorsa sanatçıyı etiketlemek çok önemli. Çünkü adamlar hayal gücüyle yapıyor yani. Biz diyoruz ki aa çok beğendim ben de yapayım. <laughs> Yani etik değil. O yüzden buna dikkat ederseniz çok güzel olur. Etmezseniz etmeyin yani. Ne diyebilirim ki yani? Etmezseniz etmeyin kardeşim, hayret bir şey. Ne yapayım yani? Evet, şimdi referans fotoğrafımızla benim çizdiğim resmi karşılaştırabiliriz. Gördüğünüz gibi renkler tamamen farklı fakat kompozisyon aynı. Bunun tam tersini de yapabilirsiniz. Kompozisyonu değiştirirsiniz ama renkleri aynı tutarsınız. Benim çizimim bu şekilde oldu. Umarım beğenmişsinizdir, keyif alarak izlemişsinizdir. Hepinizi çok çok öpüyorum.